Fiki fiki.
Yani.
Aynen. Ne aranıyorsun kız burada, tamam gel.
Ya Emir, biz korunduk mu ki?
Ben nereden bileyim ya, ben olay anını hatırlamıyorum ben. Golümü atmışım artık, skorboarda yazmış o.
Ya Emir biraz ciddi ol ya. Ben en doğurgan dönemimdeyim. Sonra kaleye giren gol olur valla. Üçüncüye hazır değilim ben.
İki kere daha mı yaptık? Sana bir şey söyleyeyim mi? Liseden beri üçleme yok bende. Bak Yüzüklerin Efendisi 1, 2, 3. Yani bence en son lise. Yüzüklerin Efendisi derdi arkadaşlar bana o yıllarda.
Anne baba.
Hey! Kim bunlar? Yeğenlerim mi? Canlarım benim, çok tatlılar.
Emir bunlar bizim çocuklarımız. Üçüncüye hazır değilim diyorum ya. İki tane yaptık böyle oldu işte canım.
Biz bunları bir gecede mi yaptık ya? Ha? Korunmak ne kadar önemli ya. Çok haklıymışsın.
Emir.
Çocukların nerede? Çocukların nerede?
Hangi çocuklar nerede?
Çocukların var senin.
Ya hadi gel yatalım Emir ya.
Yok! Korunmuyorsun! Korunun!
O ne demek?
Doğurganlı dönemindesin şu anda.
Öyle miyim?
Öylesin, çok belli her yerinden. Ceket atsan hamile kalacaksın. Ben çocuk çocuk istemiyorum.